Şu an herkes burada mı? Esra Hanım. Tamam, hayırlı olsun. Hasan Basri. Hayırlı olsun, hoş geldiniz. Merve. Hayırlı olsun, hoş geldiniz. Şeyda Büşra. O daha dün mü imzaladık sizin şeyinizi? En son gelen sizin ruhsatnamenizdi.
Olabilir. Aha, olabilir.
Hayırlı olsun. Peki. Nasıl stajı böyle dolu dolu yapabildiniz mi arkadaşlar? Yani sizden başlayalım. Stajı nasıl geçti? Staj döneminiz nasıl geçti?
Benim stajım biteli bir sene oluyor.
Öyle mi? Ruhsat gecikti biraz.
Hı hı. Evet, ruhsatı sonra almadım. Sınava hazırlanmıştım.
Aktif bir staj yapabildiniz mi?
Yaptım, evet.
Nerede?
Mehmet Çelikörs'ün yanında.
Tamam, hayırlı olsun. Geliyor mu şu anda?
Hayır, gelmedi.
Ya da kim gelecek sizin?
Ben kimseyi çağırmadım.
Tamam. Siz kimde?
Ben Nesrin Çelikbilek Hanım'ın yanında yaptım stajımı.
Tamam, o zaman dolu geçmiştir. Onu sormuyorum size.
Evet, dolu geçti.
Tamam. Sonra kim vardı? Sizin?
Ben Dilar'da Halil Kılınç'ın yanında yapmıştım.
Halil Bey. O tamam, siz de güzel bir oluyor.
Gelemedi.
Herkes öyle. Sizler?
Ben İbrahim Serdar Çetin'in yanında.
Hayırlı olsun. Şimdi özellikle dolu geçmekten kasıt ne tabii? Ben şimdi biraz oyalıyorum misafirleri. Çünkü beklediğimiz bir şey varmış, bir avukat arkadaşımız varmış. Şimdi biraz sohbet edelim, konuşalım. Yani sadece hukuk bilgimizin tekrar edildiği bir şey değil, evre değil staj. Zaten siz lisans diplomanızı alarak hukuk alanındaki yeterliliğinizi ortaya koydunuz. Staj bunun bir kez daha tekrarı demek değil. Yani bir staj eğitiminde ya da staj evresinde avukatlara hukuk, avukat stajyerine hukuk bir kez daha öğretmiyoruz. Zaten buna yetecek vakit de yok, böyle bir imkan da yok. Yani herhalde staj eğitimini en yoğun veren baroda bile haftada bir güne has bir eğitimden ibaret. Böyle yani baroların böyle bir geleneği var ama bunun dışında zaten tabii baronun verdiği eğitimden ibaret değil. Niye? Mahkemelerde yaptığımız ve öğrendiğimiz işlemler var. Avukat yanında ikinci 6 ayda özellikle duruşmalara da girerek kazandığımız bir takım nosyonlar var. Yani staj aslında bir ustalık, çıraklık eğitimi gibi düşünebiliriz. Yani çıraklığı asla böyle aşağılamak gibi bir kasla söylemiyorum ama şimdi bilimsel nosyonlar eğitimle kazanılır ama sanatlar görerek öğrenilir. Avukatlık evet bir yönüyle hukuki bilgiye dayalı bir kariyer mesleğidir ama bir yandan da bir sanattır. Ve her sanatta olduğu gibi bakarak, görerek ve tatbik edilerek öğrenilecek bir meslektir. Şimdi meslekle aynı kökten gelen sülük kelimesi var. Seyri sülük, yani bazen tasavvufta da kullanılır. Bir yolda, bir yolun başından sonuna kadar kat edilen mesafeyi anlatır seyri sülük. Ya da bir mesleğin başından en kemal noktasına kadar, en üst noktasına kadar edinilen vasıflar işte edinme şeyidir. O süreçtir. Yani Meslekle aynı kökten geldiğine dikkat çekeyim. Dolayısıyla meslek aslında bir seyri sülük yoludur. Stajla baş, hatta eğitimle başlar. Hukuk fakültesi ya da başka artık hangi mesleği seçmişseniz. Özellikle hukukçulukta da ömür boyu devam eder. İşte geçen hafta Ömer Uğur Gençcan hocamızın eğitimini işte 60-70 yaşındaki meslektaşlarımız da izledi. Eminim hiç bilmediği bir takım şeyleri not alarak öğrendiler, değil mi? Yani hukukçuluk böyle bir şey. Şimdi hocam bir avukat espri yapmış bir imam din görevlisine. Demiş sizin işiniz kolay, sizin mevzuat hiç değişmiyor demiş. <laughs> Ama bizde mevzuat maalesef neredeyse her gün değişiyor. Tabii hukukçuluk sadece değişik mevzuatları takip etme sanatı da değil. Yani mevzuat bizim işte mesleğe başladığımız 80'li 90'lı yıllara kadar Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren hiç değişmemişti. Ama hukukçuluk hala öğrenilecek bir şeydi. Hala 70-80 yaşında olup o öğrenmenin lezzetini yaşayan, heyecanını yaşayan örnek meslektaşlarımız vardı. İşte o örnek meslektaşlar aslında işte bu seyri sülük meslek yolunda yine bizim için bir eğitim kaynağıdır. O yüzden avukatlık stajı bir avukatın yanında 6 ay geçirilerek yapılıyor. Uzaktan öğretimde olmuyor bakın. İşte bir kitabı okuyup oradan sınava girerek de olmuyor. Yani sınav gelecek ama bu farklı bir şey. Mesleki yeterlilik sınavı gibi olacak. Ama mutlaka o yüz yüzelik, birliktelik, hani dizini kırıp şey yapmak, o rahli tedris de dediğimiz o süreçten geçmek başka bir kavram daha. İşte o hep karşılıklı göz göze olabilecek bir şey ve bakarak, görerek, duyarak öğrenilebilecek bir şey. Umarım inşallah bu bir yıl hepiniz için tam da bu anlattığım gibi geçmiştir. Şimdi değerli misafirler, avukatlık mesleğinin ben ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bugün de bizim hukuk fakültesinde dersimiz vardı. Yani hukuk fakültesinde avukatlık ve noterlik hukuku derslerine giriyorum ben 4 yıldır. Yani 4. sınıfa gelmiş hukuk fakültesi öğrencilerin en az bildiği şeyin avukatlık mesleği olduğunu görmüştüm. Yani adeta yalvararak şey yaptık. Fakülteye ders programına bunu seçmeli ders olarak koydurduk. 4 yıldır da devam ediyoruz. Fakat mesleği anlatmakta zorluk çekiyorum. Çünkü yani avukatlık mesleği sadece işte yazılı mevzuatta, yazılı kurallardan ibaret bir meslek değil. Şimdi bazen cevap vermekte zorlanıyorum. Çünkü yaşayarak öğrenilebilecek bir takım şeyler, sorular soruluyor. Şimdi ben diyorum ki bakın arkadaşlar, avukatlık kanunu var. Bunu öğrenmek zorundayız. Avukatlık mesleğini yapacaksak başucumuzda bir tane avukatlık kanunu duracak. Çünkü yani belki diğer mesleklere nispetle en karmaşık mevzuat avukatlık hukuku, avukatlık mevzuatı. Avukatlık kanunu var, disiplinle ilgili hükümler var. Yani ve ciddi bir külliyat oluşturmuş disiplin kurulu kararları var. Staj yönetmelikleri, CMK yani avukatlık kanunu uygulama yönetmeliği falan.
Avukatlık mesleği bu anlamda böyle çok titizlikle takip edilecek, uyulacak kurallardan da oluşuyor. Ama tabii sadece bundan da ibaret değil. Keşke bundan ibaret olsa. Bu bile gerçekten çok karmaşık bir alan ve mesleğe atıldıktan sonra genç arkadaşlar en çok sıkıntı yaşadığı şey işte bu çoğu kere bir kuralı ihlal ettiğimizde farkına vardığımız kurallar. Yani çoğu avukat arkadaşımız, belki çok tecrübeli meslektaşlarımız, üstadlarımız bunlardan bir haber yaşıyorlar. Ta ki işte bir şikayet konusu olup da bununla ilgili bir disiplin soruşturması ya da bir yargılama ortasına düşünceye kadar. O zaman diyor ki böyle bir kural mı vardı? Evet, böyle bir kural varmış diyoruz. Şimdi tabii kural dedim ya, kurallardan ibaret değil. Avukatlık kanunu işte bu staj döneminde mutlaka göz gezdirmişsinizdir. Ben birkaç tane şey hatırlatayım. Avukatlık mesleğin aslında ne kadar böyle geniş kapsamlı kuralları da yazılı olmayan kuralları kapsadığını değerlendirelim. Mesela Avukatlık Kanunu 34. maddede özen, doğruluk ve onur içinde yerine getirmek avukatın vazifesi. Bakın özen kavramı var, doğruluk kavramı var, onur kavramı var. Bunun şey yok, yazılı olarak kurallara bölemeyiz. Yani madde madde onur şundan ibarettir diyebileceğimiz bir şey değil. Yani etik disiplinine ait bir şey, bir kavram. Oturup saatlerce, günlerce konuşabiliriz. Ünvanının gerektirdiği saygı ve güvenden bahsedilmiş. Yani 34. madde nedir bu? Ünvanının gerektirdiği saygı. Yani oturup düşünülerek bulunacak şeyler. Yani hani avukata ne yakışır ne yakışmaz meslek kurallarımızın hepsinde yok. Yani hep başka bir şey, 110. maddede mesleğin ahlak, düzen ve geleneklerinden bahsediyor. Buyurun. Hadi mesleğin kurallarını bildik. Yani 30 küsur maddeden ibaret. Şu anda yani girin işte Türkiye Barolar Birliği'nin Afyonkarahisar Barosu'nun sitesinde uymamız gereken ve uyulmadığı takdirde en az kınama cezasıyla karşılaşacağımız kurallar. Bunlar biliyoruz ama peki mesleğin düzeni nedir? Mesleğin geleneği nedir? Bunlar nedir? İşte bunlar ancak bu anlamda disiplin kurulu kararlarına göz gezdirerek, meslek büyüklerinin hayatlarına göz atarak, işte bu konuda yazılmış biyografiler okuyarak öğreneceğimiz şeyler. Mesleğin geleneği ta 2000-3000 yıllık bir şeyden bahsediyoruz. Yani işte Roma'da, Yunan hukukunda, Yunan site devletlerinin oluşmuş, daha sonra Anadolu'da çok güçlü bir İslam hukuku uygulamasıyla da bakın savunma hukukunun gelenekleri oturmuş, yerleşmiş. Evliya Çelebi'nin bahsettiği şeyler çok enteresan. Daha 14. 15. yüzyılda bu mesleğe giriş yapabilmek için bir sınavdan ve bir tezkere verilmesinden bahsediyor. Bakın biz 21. yüzyılda hala sınavı konuşuyoruz. Ama ya aslında bizim mesleğimizin geleneği neler var? Bakmak lazım. İşte mesleğin yazılı olmayan kurallarında bunlar da var. Başka bir şey, 134. madde mesleğin avukatlık onuruna, düzen ve gelenekleriyle meslek kurallarına. Bakın avukatlığın düzeni nedir?
Yani bu büro düzenidir, çalışma düzenidir, iletişim düzenidir. Bunların da pek çoğu aslında bizim yazılı mevzuat ve kaynaklarımızda yer almıyor arkadaşlar. Yani işte mesleğe başladık, hukukla ilgili hiçbir şeyimiz yok, sorunumuz yok. Medeni hukuku öğrendik, usul hukuklarını öğrendik, ceza hukukunu, idari hukukunu öğrendik, yedik yuttuk ama işte bunları öğrenmek, bu sanatı öğrenmek işte uzun bir şeyi gerektiriyor. Uzun bir tecrübeyi ve tecrübe edinmeyi de gerektiriyor. Yani bu anlamda hepimiz birbirimizden bir şey öğrenerek kendimizi geliştiriyoruz. Yani bu tek taraflı bir iletişim değil arkadaşlar. Genç arkadaşlar, şu anda ruhsatnamesi alacak stajyer arkadaşlarım. Yani sadece işte biz öğretici pozisyonda değiliz. Bazen genç meslektaşlarımızdan da işte bazı şeyler öğreniyoruz. Bu etkileşim, yani bu işleş bir fiil. Bunu hep birlikte gerçekleştireceğiz. Yine 158. madde onur, düzen, gelenek ve meslek kuralları ve itibarı. Ya itibar o kadar geniş bir kavram ki nasıl korunur bu itibar? Yani oturup yine günlerce bu konuda sempozyum düzenlenebilir. Şimdi Afyon'da yüz yüze olduğumuz için yani çok az sayıda, işte İstanbul'a, Ankara'ya kıyasla az sayıda avukat bulunduğundan dolayı bu konuda bir otokontrol söz konusu. Yani bu konuda belki meslek kurallarına en çok uyan avukatlar işte Afyon ve Afyon ölçeğindeki illerde mesleki faaliyetlerini yürütüyorlar. Çünkü yani bir ihlal olduğu zaman hemen bunun karşılığını bir meslektaşımızın yüz ifadesindeki tepkiden görebiliyorlar. Bu anlamda büyük hatalara dönüşmeden genel olarak küçük şeyler, küçük hatalar düzeltilebiliyor. Mesela bir reklam yasağı yönetmeliğimiz var. Yani Afyon'da da kısmen ihlal edildiğine şahidim ama yani düşünün bugün televizyonları dolduran, televizyon programlarını dolduran işte avukat titirli, avukat ünvanlı meslektaşların bunu ne kadar böyle ihlal ettiğini oturup tartışabiliriz. Mesela şimdi ben size hemen kısaca bir pasaj okuyup bitireceğim. Avukat Faruk Erem ünvanını yazmamış. Profesör Doktor Faruk Erem. Kendisi Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük ceza hocalarından bir tanesidir. Ama bu kitabın Barolar Birliği'nde baskısını yaptığı bu kitaba sadece Avukat Faruk Erem diye sadece o ünvanını koyarak ismini bu şekilde geçirmiş, bununla yetinmiş. Ve Türkiye Barolar Birliği'nin ilk birlik başkanıdır. Efsane bir birlik başkanıdır ve bu meslek kurallarını da kaleme alan kişidir. Düşünün ki 1969'dan bugüne kadar hemen hiçbir kuralına dokunulmamış. O kadar böyle evrensel, herkesin genel olarak kabul edebileceği şeyler kaleme almış, yazmış. Yani tartışma konusu olmayan bir şey, metin hazırlamak ve bu da işte yarım asır boyunca tartışılmaksızın uygulamak önemli bir şey. O hukukçunun çapını da gösterir.
Şimdi bu meslek kuralları şerhinde özellikle reklam yasağına ilişkin şeyler var. Çok enteresan birkaç şey okuyayım ve mukayeseli hukuktan da örnekler vereyim. Sadece ülkemizde değil arkadaşlar reklam yasağı. Mesela İngiltere'de nasılmış? İngiltere Avukatları Konseyi, yani bir çeşit barolar birliği. Hiçbir avukat hayatı, kazancı, mesleki faaliyeti hakkında reklam mahiyetinde yayınlarda bulunamaz. Devam eden veya eskiden ilgilendiği herhangi bir dava hakkında gazetelere demeçte bulunamaz. Yani bakın, yani bizim uyguladığımız kuralların bir benzeri İngiltere'de uygulanıyor muymuş? Uygulanıyor. Yine İsviçre, başka bir ülkeye geçiyoruz. Bir televizyon şirketi ünlü bir ceza davasını televizyonda göstermek maksadıyla o davada 30 yıl önce müdafilik görevini yapmış bir avukata müracaat etmiş ve avukat bu teklifi meslek kurallarına aykırı olduğundan reddetmiştir. İsviçre'de de var mıymış bu kural? Orada da var arkadaşlar. Fransız Yargıtayı kendisinin iştiraki bulunan bir gazetede övücü bir yazı ve fotoğrafının yayınlanmasına müsaade eden avukatın disiplin cezasına çarptırılmasına karar vermiştir. Bakın bir başka ülke yine çok önemli. Ve Paris Barosu şu karar vermiş yıllar önce: hiçbir avukat baktığı bir dava hakkında başkalarına, özellikle basına bilgi veremez. Duruşma haricinde sözlü ve yazılı açıklamalarda bulunamaz. Üstelik bu çok daha sert bir kural. Bizim reklam yasağı yönetmeliğinde gerekli durumlarda basına işte reklam olmamak kaydıyla bilgi verilebileceği yazıyor. Yani işte bunlar gelenek arkadaşlar. Bütün dünyada uygulanan gelenek. Ama bu gelenek tabii yaşatıldığı zaman anlam kazanıyor. Üzerinden basa basa paspas ettiğimiz zaman zarar veriyor. Ben bu reklam yasağı ile ilgili bir şey okumuştum. Yani ve şaşırdım. Diyor ki reklam yasağı derhal kaldırılmalı diyor bu yazıyı kalem alan meslektaşımız. Çünkü diyor mesleğe yeni başlayan avukatlar işte kendini tanıtamıyorlar. Halbuki eski avukatlar, eski şöhretli avukatlar herkes tarafından biliniyor. Bu açığı kapatmak için diyor bu rekabeti genç avukatlar lehine işte devam etmesi için diyor reklam yasağı yönetmeliğinin ya da reklam yasağının kaldırılması gerekli. Böylece işte genç arkadaşlar kendilerini şey yapsınlar, tanısınlar. Tabii yani çok böyle tutarsız bir bakış açısı. Ben tabii kendisiyle hiç görüşmedim bu arkadaşımızla ama birçok yerde bahsettim. Stajyer arkadaşlara da bilgi verdim. Ben şöyle bir akıl yürütelim dedim. Reklam yasağını kaldıralım. Peki sizin maddi imkanlarınızla tecrübeli, o şöhretli diye tabir ettiği avukatların maddi imkanları bir mi? Sizin reklama ayıracağınız bütçenin kat be kat fazlasını, üstelik çok daha profesyonel yardım alarak o tecrübeli, o şöhretli avukatla yaparsa ne olacak? Aslında reklam yasağı avukatı koruyan bir şey. Çünkü yani reklamın sonu yok. Reklama ayrılacak bütçenin de sonu yok. Bunu bir kere serbest bıraktığımızda bundan kimin yararlanacağı, bunun kimin hak, yani bunu hakkını vereceğini bilemiyoruz. Aslında en doğrusu avukatlığı müvekkille avukat arasında bir özel ilişkiden ibaret tutan, o mahremiyeti koruyan işte reklamsız, ticarethane olmaktan uzak bir geleneği sürdürmek.
İnşallah hep beraber bunu yapabiliriz. Nereye kadar dayanabiliriz bilmiyorum. Ama Almanya bir tarihi bir hata yaparak bu reklam yasağını kaldırmış. Şu anda diyorlar ki Almanya'da metro girişlerinde, billboardlarda çok avukatların çok da böyle hoş olmayan, yani böyle hafif meşrep tabir edebileceğimiz, yani gülünç reklamlarla kendilerini tanıttıklarını görebilirsiniz diyor. Fransa bu konuda direnmiş Avrupa Birliği'nin normlarına rağmen ve Fransa'nın tavrının doğru olduğu anlaşıldığını beyan ediyor. Beklediğimiz arkadaşlar geldi herhalde. O zaman ben az önce ismini saydığım arkadaşlarımı şöyle kollarına cübbelerini alarak kürsüye davet ediyorum. Evet, önce Esra, sonra Hasan, sonra Merve, akabinde en son Şeyda. Evet, hazırsanız ben yemin metni okuyacağım. Yemin metni okunurken kanun gereği ayağa kalkmanızı istiyorum. Siz tekrar edecek. Hazırsanız başlayalım. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına,
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma,
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Tebrik ediyoruz. Cübbelerinizi ben giydireceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Meslek hayatınız boyunca bugünkü temizliğiyle, saflığıyla hem mesleki kariyeriniz hem de cübbenizin onurunu koruyacağınızdan eminim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Evet, avukatlıktan başka bir iş yapmam diyen kim var içimizde? Ben sadece avukatlık yapacağım diyen. Hakimlik düşünüyor muyuz? Siz? O şeyi siz kapattınız orayı. Sizler?
Düşünme aşamasındayım ben.
Öyle hayırlı hayırlı olsun. Evet, önce sizin kimin üstadı?
Halil Kılıç.
Halil Bey. O zaman onun yerine ben takdim edeyim. Var mı şu an, yok değil mi bürodan gelen? Hayırlı olsun. Evet, Hasan Basri.
Orçun Bey'in yanında.
Evet. Şöyle buyurun. Yok, biz sohbet ettik. <laughs>
Şöyle alayım ben.
Evet, Merve.
Başarılar dileriz hayatım. Geliyor.
Tebrik ederiz sizi de.
Abi hayırlı olsun inşallah. Allah
Evet. Ve Şeyda Hanım, size Esra Hanım buyurun.
Versene.
Siz gelmemişti. Tamam. Siz takdim edersiniz. Sedat Bey, teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Siz de sertifikalarını arkadaşlar takdim ederseniz. Şimdi Esra'dan başlayarak.
Bir daha çek.
Şöyle size hayırlı olsun. Birlikte bir fotoğraf alabilirim. Arkadaşlar, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı da şöyle alalım arkadaşlar.